Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Asphalt 8'e düello modu atacağız. Hemen videoya geçiyoruz hızlıca. Olaya intikal etmemiz lazım abi. Bazı lavuklar çok konuşmuş. Haddini bildirmemiz lazım abi hemen. Kaç diyor? 80. Bakalım bunun gücüne bakalım. Deneyelim şansımızı gençler. Yenebilir miyiz, yenir miyiz bilmem. Hadi işe koyalım kardeş. Arkadaşlar böyle videolar için like ve yorum atmayı unutmayın. Baba Pro'lar Asphalt 8'de gelişmeye devam edeceğiz ve Baba Pro olacağız. Yağmurlu bir havada hakkını vermeye geldik kardeş. Hemen başlayalım abi. Arkadaş elimde asılık değil yani, bahane de üretemiyoruz. Hadi oğlum. İşte bu be. Kaza yapmama rağmen hakkını verdi kardeş. Devam edelim hocam. Devam edelim. He, baba prolar gibi arkadaşlar. Sigmalar gibi kaza etmemize rağmen arkadaşlar hakkını verdik. Güzel. Güzel aga. Arkadaşlar her yenilgi bir ders çıkartır. Orada kaza etmemiz bile moralimiz bozuldu ama hakkını verdik aga. Şimdi bakalım kimle kapışalım. Gücü yakın mı güçlü lazım bize? Çok güçlü olmaması lazım. Devil Six'ın. Oo, bu güçlü. Yenilsek de sıkıntı yok Baba Pro'lar. Önemli olan jetonumuzu biriktirelim abi. 2200 mavi jetonumuz olmuş. Mükemmel. Bedavaya kastık arkadaşlar. Daha da fazla kasacağız. Her gün düello modu atmayı unutmayın Baba Pro'lar. Hadi bakalım şimdi. Sigmalar. Aga buradan işi koymamız lazım arkadaşlar. Yoksa bize yetişirse bizi mokok eder bu. Çünkü arkadaşlar adamın araçları güçlü, aşırı güçlü. Yani bize bir kaza yapmamıza bakıyor arkadaşlar. Bize direkt yetişebilir. Abi yapma.
Güzel güzel. 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Bakalım yendik mi yarışı? Şu an arkada yarışçı kalmadı. Ve hakkını verdi. İkinci düelloyu da geçtik. 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Hemen devam edelim abi. Şu an modumuz iyi. Bugün daha yeni yarış yapmamıza rağmen güzel sürdük. Harbi diyorum arkadaşlar. Güzel, şu an 10 numara 5 yıldız abi. 10 numara 5 yıldız. Güzel. Şu an 18 jetonumuzu, mavi jetonumuzu aldık. Çok güzel abi ya. İlerliyoruz. Gücümüzden biraz düşük olanlar seçiyor. Çünkü yakın olanlar bizden daha da çok iyi oynuyorlar. Ferrari varmış. McLaren P1 var. Bunda kaza yapmazsak arkadaşlar, enkaza girmezsek maçı yenme ihtimalimiz yüksek. Enkaza girersek biraz da virajları yalamazsak yenilme ihtimalimiz var aga. Hadi bakalım arkadaşlar. Baba Pro Sigmalar. Başlayalım aga. Hakkını vermeye geldik abi. Hakkını veremeyen gitsin. Oğlum nereye gidiyorsun? Abicim bu haritada en sevdiğim yer burası gençler. Rampa yeri. Rampa yeri çok sıkıntı. Buraya geçmem lazım arkadaşlar. Yoksa bu Baba Fingo mezara koyar konu. Enes Batur. Oh, hocam yendik. Yendik yine hocam. Yine birinci zaga. 10 numara 5 yıldız. Kaza yapmadık. Enkaz olsaydık bizim mokok ederdi bu. İyi yarışan bir arkadaş bu kesin. Hayaletiyle yarıştık ama arabaları çok hızlı arkadaşlar bu adamın. Zor geçtik. Güzel abi. 18 yine mavi jetonumuzu aldık. 10 numara 5 yıldız abi. Çok iyi ya. Sana bir şey söyleyeyim, çok iyi. Şu an yine kendimize küçük bir rakip lazım bize. Yenerken daha zevkli olsun. Bakalım buna. Bunu almamız zor ya. Bugatti Laboratuvarı varmış adamda. Hızlı araçlar var. Lotus Emira var. Ya bir dakika, bu güçsüz mü güçlü mü anlamadım. Bazı arabaları bilmiyorum gençler. Kusura bakmayın. Baba Fingolar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Hakkını vermeye geldik. Baba Fingolar. Şu an maçları yeniyoruz ya, güzel. Güzel abi. Güzel. Şu an harbi yeniyoruz. Şu an keyfimiz yerinde abi. Güzel güzel. Haydi bakalım. Enkaz olmadan tamamlarsak yenme ihtimalimiz yüksek.
Gençler şu an ben kaza yapacağım diye korktuğum için arkadaşlar biraz yenildik aga, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Hatamıza ders çıkardık. Orada çok fazla durduk abi. Virajı alamadık. Sıkıntı yok. Baba Pro Sigmalar. Hemen öbür maça geçelim. Adam yendi bizi. Bir de gücümüz bizden düşüktü adam. Adam bize daha iyi sürüyormuş belki. Biz hakkını veremedik abi. Şimdi aga 5. maçtayız. Bakalım hangisi vardı? Bu arada arkadaşlar biraz sıkıntı ama hakkını vereceğiz diye umuyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar önemli olan jeton kazanmak. Jeton şu an bayağı bir biriktirdik. Şu maçı da yenilsek bile zaten jeton veriyor bize, 18 jeton veriyor, mavi jeton. Her gün sürekli oynayarak jeton biriktirebiliriz arkadaşlar. Siz de öyle yapabilirsiniz Sigmalar. Abi yapma ya, ben orayı şey sandım gençler. Lan yine ne oluyor? Arkadaşlar şu an harbi çok şanssızlık var. Burayı da videoya koyacağım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bizde hani utanma gücenme yok yani. No problem hocam. Adam köprüyü geçti bile abi. Çok.
Ya baba Sigma olur öyle hatalar hocam, yapacak bir şey yok. Yenildik. Sıkıntı yok abi. Bugün 3 maçı yendik, 2 maçı yenildik ama sıkıntı yok diyorum Sigmalar. Her zaman gelişmeye devam. Olur öyle şeyler. Arada bir yeniliriz, arada bir yeniliriz. No problem. Bu ödülleri de aldık ya, güzel. Güzel güzel. Arkadaşlar düelloyu tamamlamış olduk. Başka yapacağımız bir şey yok. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bye.